Bazı dönemler ne kadar böyle biz bunu yaşıyoruz, daha önce yaşadık galiba dediğimiz şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Çözüm süreci için de böyle. Bu açılımda da biz görmedik mi bazı şeyleri böyle? Valilere verilen talimatları, Tunceli valisi biliyorsunuz bıraktı görevini. Niye? Çünkü aman bırak bir şey olmaz, işte kutlama yapsınlar, tören yapsınlar denilmişti. Orada terör propagandası yapılmıştı, hatırlayacaksınız. Daha önce de yaşandı böyle şeyler. Şimdi öyle bir durum ki biz çok ağır zamanlar yaşadık. Yani az sonra da konuşuruz. PKK'nın tanık olduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sanık olduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne terör örgütü muamelesi yapıldığı zamanları yaşadık değil mi? Onun biraz daha öncesine gelince ya diyorsunuz ki habercisiymiş herhalde bu olanlar diye. Bugün 22. yıl dönümü. Askerimizin başına çuvalın geçirildiği, böyle söyleyince bütün haysiyetiniz, şerefiniz böyle ayaklar altına alınmış gibi hissediyorsunuz. Öyleydi gibi hissetmek değil, aynen öyleydi. Süleymaniye'de, Irak'ta bundan 22 sene önce Amerikan askerleri tarafından askerlerimizin başına, 11 askerimizin başına çuval geçirildi biliyorsunuz. Nota falan verilmemişti. Neler yaşandı, neden haysiyetimiz için önemli zamanlar hatırlamakta fayda var.
Yakın tarihimizin en büyük krizlerinden birinin yıl dönümündeyiz. 4 Temmuz 2003 tarihinde Irak'ın kuzeyindeki Süleymaniye kentinde bulunan askerlerimiz, Peşmerge destekli Amerikan askerlerinin baskını sonucu gözaltına alındı. Başlarına çuval geçirilen askerlerimiz 60 saat boyunca alıkonuldu. Baskın filmlere de konu olurken o askerlerden biri olayı şöyle anlatmıştı.
Kötü şeyler yaşadık tabii hep beraber. Hiç aklımıza gelmeyecek bir şekilde kötü muameleye maruz kaldık burada ne yazık ki. Burada gözaltına alındıktan sonra kafamıza çuvalları geçirdikten sonra kamyonla apar topar üst üste oturma izni verilmeden içeriye atıldık üst üste. Kerkük'e götürüldük. Tabii ulaştıktan sonra Kerkük'te olduğumuzu anladık. Kerkük'te bir gece kaldıktan sonra da bizi helikopterle Bağdat'a götürdüler.
Olayın duyulmasının ardından iktidardan Amerika Birleşik Devletleri'ne nota verilmesi istendi. Dönemin Başbakanı Erdoğan bu talebe sert çıktı.
Öyle kalkıp nota verecek misiniz? Ne notası veriyorsun? Onu söyledim. Müzik notası mı bu?
Dönemin Dışişleri Bakanı Abdullah Gül de kaybeden ABD oldu demişti.
Bu olayda da kaybeden Amerika Birleşik Devletleri olmuştur. Türkiye olmamıştır. Bunu da göreceksiniz.
İşte hafızayı diri tutmak lazım. Bilmek lazım kim gerçekten bu milletin hayrına, kim değil. Kim bu millete kötülük yaptı, kim iyilik yaptı unutmamak lazım. Dönelim 22 sene öncesine. Bakın bu fotoğrafla hep ya da işte o görüntülerle ilettik sizlere, hep anılır bu hadise. Unutulmaması gerekir. Bu hadise yaşandı. Sonra biliyorsunuz nota falan verilmedi ama Allah'tan rövanşı alındı. Kurtlar Vadisi'nde gidildi orada değil mi? Yani orada dizide falan alındı. Böyle olunca bütün millet o rahat etti. Problem değil. Yani haysiyetimizi biz öyle kurtardık. Dizi üzerinden kurtardık öyle sayın. 4 Temmuz 2003 tarihiydi. Irak'ın Süleymaniye kentinde Amerika Birleşik Devletleri askerleri tarafından Özel Kuvvetler Komutanlığı karargahı basıldı. Türk Özel Kuvvetler Komutanlığı Süleymaniye'deki 11 Türk askeri, 11 şerefli Türk askerinin başlarına çuval geçirildi efendim. Peki sonra ne oldu? Bir de o sıralarda bu olanı biteni videoya çekenler var. Celal Talabani'nin oğlu Bafel Talabani, <laughs> yani bir Türk düşmanı, Türkiye düşmanı birinden bahsediyoruz. O sıralarda bu görüntüleri kaydeden isim oydu. Nedeni ne? Niye oldu bunlar? Bakın bu önemli. Kerkük, Musul Türkiye için önemli ama oradaki Türkmen varlığı, Türkmenler yüzünü Türkiye'ye dönerler. Anlatabiliyor muyum? O başka bir şeydir. Oradaki soydaşlarımızın kıymeti önemli. O coğrafyalardaki o Türk toprağı olan yerlerdeki onların varlığı kıymetlidir. Kerkük ve Musul'da Türkmenlere ait tapu ve nüfus kayıtları. Bu kayıtların, bu tapu kayıtlarının kaybedildiği, yok edildiği, yakıldığına dair Peşmerge tarafından bu haberler çok geliyordu o zamanlarda. Bu amaç ne? Zaten az çok da yapmaya çalışıyorlar biliyorsunuz ve biraz da başarı, tırnak içinde başarı elde etmedi değillerdi. Halen Türkmenler çabalıyorlar Irak'ta. Şimdi orada demografik yapıyı değiştirmek istiyorlardı. Sonuç Türk askeri burada onu engellemeye çalışıyordu bir yandan. O kayıtları koruyordu. O tapu kayıtlarını, nüfus kayıtlarını koruyordu. Bu yüzden özellikle hedef alındılar. Ve ne oldu? Amerikalı askerlere, tim komutanı Amerikalı askerlere Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök'ten gelen mukavemet etmesinler emrini iletti. Mukavemet etmesinler. Karşılık vermesinler. Yoksa bizim askerimiz böyle bir şey yaşayıp da buna karşılık vermeyecek bir asker elbette ki değil. Ama öyle bir emir yok. Mukavemet etmeyin emri geliyor. 60 saat alıkonularak aşağılanan subaylarımız için Hilmi Özkök ne demişti onu da hatırlatalım. Ben Amerikalıların çuval olayının bizi bu kadar rencide edeceğini bildiklerini sanmıyorum. Göz bağlamak yerine pratik bir çözüm. Böyle konuşulmuştu. Pes dedirteceğimiz sözler değil mi? Sonra işte nota verilecek mi deyince ne notası veriyorsun, müzik notası mı denildi. Tarihe de bu sözlerle geçmiş olan bir hadisedir. Aynı Hilmi Özkök. Şöyle bir gelelim Ergenekon Balyoz, Ümraniye Balyoz davalarına. Yani bir şey söyleyecek misiniz diye kendisine sorulduğunda, konuşacak mısınız denildiğinde ben kasaptaki ete soğan doğramam demişti. Ne kasap kaldı ne et. Gelelim hazır bunu demişken bakın her şey birbirine bağlı. Bunun ardından ne oldu? Asker hedef alındı, ses çıkmadı, nota falan ne alakası müzik notası mı denildi ama mukavemet etmeyin denildi. Sonra Bizim şerefli askerlerimiz, bizim şanlı Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, ordumuz hedef alındı değil mi? O hedef alınan işte o kumpaslardaki hedeflerden biri de Sayın Cem Aziz Çakmak'tı. Donanmanın Kutup Yıldızı denilen isimden bahsediyoruz. Tuğamiral Sayın Çakmak. Efendim onu da kaybedişimizin üzerinden 10 sene geçti. Anmadan geçmeyelim. 24 Şubat 2010'da Balyoz kumpasında tutuklandı. Akciğer kanserine yakalandı içeride ve Şubat 2014'te infazı ertelendi, tahliye edildi. Anayasa Mahkemesi 18 Haziran 2014 tarihli kararında oy birliğiyle dosya hakkında ihlal kararı verdi. Hak ihlali var denildi. Sonuç olarak 31 Mart 2015 tarihinde o yeniden yargılamayla beraat etti bu insanlar. Bu insanlar kumpas şehitleri. 3 Temmuz 2015'te tedavi gördüğü Ankara Gata'da hayatını kaybetti. Cem Aziz Çakmak deyince bu fotoğraflar unutulmazdır. Şimdi konuşuyoruz ya bu Silivri'de olanlar, işte nikah kıyılması vesaire. Daha önce yaşanmışı var demiştim. Gerçekten bu. Cem Aziz Çakmak'ın, Tuğamiral'imizin evladı, kızı evlendikten sonra Hasdal'a gitti. Babasının yanına gitti. Burada gülümsediklerine bakmayın. Gözyaşları içerisindeki fotoğrafları da var. Ve orada işte birlikte bir arada olmaya çalıştılar. O mutlu günü Hasdal'da geçirmeye çalıştılar. Tarihe geçmiş fotoğraflardır bunlar. Kumpas, o karanlık günlerin tarihi fotoğraflarıdır bunlar. Devam edelim. Peki bu tarihe hangi sözlerle de geçmiştir Sayın Cem Aziz Çakmak? 3 yıldır elimden bir kumpasla alınan özgürlüğümün bir tümörle geri verilmesi ne acı demişti mesela. Sonra işte bir röportajında beni bu 3 senelik hapis döneminde yıkan iki şey oldu. Bunlardan bir tanesi kızımın gelinliğiyle Hasdal'a gelmesidir. İşte bu an unutulmayacak bir şey. Hayatımda hiç kendimi o günkü kadar aciz hissetmedim. O gün kendi kendime bir söz verdim. Bunu bana yapanlardan öyle bir hesap soracağım ki hiç vazgeçmeyeceğim. Onların yargılandığı mahkemelere her gün gideceğim dedim diyor. Yargılananlar oldu elbette, değil mi? Bunun da bedelini, yaptıklarının bedelini ödeyenler oldu. Ama hepsini göremedi ne yazık ki Sayın Cem Aziz Çakmak 10. yıl dönümünde çuval olayından bahsetmişken, Türk Silahlı Kuvvetlerine yapılanlardan bahsetmişken onu da saygıyla anmadan olmaz. Donanmanın kutup yıldızını anmadan olmaz. Bir daha ümit ediyoruz böyle karanlık zamanlar yaşamayız. Ama bazen öyle şeyler yaşıyoruz ki yeni bir versiyonu mu olacak diye hakikaten kaygılanıyoruz, kaygılıyım diyoruz efendim. Bir kez daha sevgiyle, saygıyla anıyoruz. O kumpas günleri bir kez daha söyleyelim. TSK'nın, şanlı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sanık yapıldığı, PKK'nın tanık yapıldığı dönemlerdi. Daha ne denir? Durum bu.